Asla diz çökmedik. Doğruya doğru. Görüyor bu millet. Doğruya doğru. Çoktan bitti zillet. Doğruya doğru. Kulak ver Türkiye. Doğruya doğru. Mesele Türkiye. Doğruya doğru.
Saygıdeğer Karacabeyli hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli gençler, öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şu gösterdiğiniz coşku, şu gösterdiğiniz kadir şinaslık, şu gösterdiğiniz heyecan için Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, şu manzarayı keşke buradan görebilseniz. Karacabey bugün meydanımızı hınca hınç doldurmuş. Büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla buraya gelmiş. Ama biz biliyoruz ki bu heyecan, bu coşku on dört Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar sandıktan lider çıkarmak için. Sizlerden bir söz alarak başlayalım mı? on dört Mayıs'ta sandıkları patlatmaya var mısınız? Sayın Cumhurbaşkanımızı Kaptan Köşkü'ne tekrar oturtmaya var mısınız? Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, biz yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkede taş üstüne taş koymanın, bu ülkeyi yatırımlarla donat, Bu ülkeye hak ettiği hizmetleri kazandırmanın mücadelesini veriyoruz. Gece demeden, gündüz demeden, tatil bayram demeden bu millete hizmet etmenin sevdasını yaşıyoruz. Ve hamdolsun bu millet de yirmi bir senedir Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik duruyor. Karacabey duruyor, Bursa duruyor. Ve biz diyoruz ki bu hizmet kervanının devam etmesi lazım. Karacabey hangi hizmeti hak ediyorsa ona ulaşması lazım. Hangi yatırımı hak ediyorsa ona ulaşması lazım. Ve inşallah hep birlikte önce Karacabey'i sonra Bursa'yı kalkındırmamız lazım. Bunun yolu on dört Mayıs'tan geçiyor. Değerli kardeşlerim, bakınız. Bu hizmet mücadelesi kolay olmadı. Bir yandan biz bu ülkede vesayetle mücadele ettik. Bir takım güçlerin bu ülkeye tahakküm, tahakküm etmesiyle mücadele ettik. Ama bir yandan da bu ülkeye layık olduğu hizmetleri kazandırmak için gayret ettik. İşte buraya neyle geldik? Türkiye'nin otomobiliyle geldik. TOGG'u gördünüz mü? Beğendiniz mi? İşte değerli kardeşlerim, TOGG'un hikayesi bizim bu ülkedeki hizmet mücadelemizin hikayesi. Hatırlayın, biz Türkiye'nin otomobilini yapacağız dediğimizde bize karşı çıktılar mı? Neler dediler? Önce bunun fabrikası nerede dediler, değil mi? Fabrikanın temelini attık. Dediler ki bu fabrika bitmez. Fabrikayı bitirdik. Dediler ki bunun içinde üretim bandı yok. Arabalar yollara çıkmaya başladı. Dediler ki bunu kimse satın almaz. Tam yüz yetmiş yedi bin vatandaşımız altmış bin lira kapora verdi. Bu aracı satın almak için ön sipariş verdi. Ve emin olun hala bu arabaya inanmayanlar var. Hala şuna mark-, maket diyenler var. Ama karşımızda emin olun o kadar cahil bir muhalefet var ki. Ne Bursa'yı biliyorlar, ne Türkiye'yi biliyorlar, ne dünyayı tanıyorlar. Diyorlar ki bu otomobiller İtalya'dan geliyormuş. Değerli kardeşlerim, o kadar cahiller ki Gemlik'i İtalya'da zannediyorlar, İtalya'da. Ama Gemlik nerede? Bursa'da. Türkiye'nin otomobili nerede? Karacabey'de. İşte değerli kardeşlerim, Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin otomobilinde bunu yaşadık da diğer projelerde yaşamadık mı? Bakınız, Bursa'nın bir şehir hastanesi var değil mi? Kimler şehir hastanesine gitti? Bir el kaldırsın. Şehir hastanesini beğendiniz mi? Memnun musunuz? Peki biz bunların aklına uysaydık bir şehir hastanemiz olur muydu? Olmazdı. Osman Gazi Köprüsü'nü biliyorsunuz değil mi? Kimler Osman Gazi Köprüsü'nden geçti? Peki bunların aklına uysaydık bir Osman Gazi Köprümüz olur muydu? Türkiye'nin otomobili burada. Bunların aklına uysaydık Türkiye'nin otomobili olur muydu? İşte değerli kardeşlerim, biz hep yapmanın derdinde olduk. Onlar yıkmanın derdinde oldu. Bizi paçamızdan tutup aşağı çekmenin derdinde oldu. Projeleri engellemenin derdinde oldu. Ama biz onlara aldırış etmedik. Biz kararlılıkla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yolumuza devam ettik. Ve şimdi diyoruz ki bu hizmet kervanının devam etmesi lazım. Eğer biz Türkiye'yi dünyanın on büyük ekonomisinden biri yapacaksak TOGG'lara devam etmemiz lazım. T C G Anadolu'ya devam etmemiz lazım. İmece uydusuna devam etmemiz lazım. Ancak bunları yaparak biz Türkiye'yi kalkındırırız. Ancak bunları yaparak ekmeğimizi büyütürüz. Refahı paylaşırız. Değerli kardeşlerim, bakınız, Karadeniz'de gazı keşfettik değil mi? Onunla ilgili neler dediklerini de hatırlıyorsunuz değil mi? Her sene gaz keşfediyordunuz. Nerede bu gaz dediler değil mi? Biz o gazı keşfettik. Karayla buluşturduk. Şimdi vatandaşlarımız bu ay gaz faturası ödemiyor. Faturada ne yazıyor? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu fatura sıfır liraya indirilmiştir diyor değil mi? Peki bize inanmayanlar şu anda utanıyor mu? Hayır, utanmıyor. Bakınız, bir yıl boyunca yirmi beş metreküpe kadar doğalgaz hanelerde bedava olacak. Hani diyorlar ya, bunlar karın doyuruyor mu? İşte gazı keşfettik, vatandaşımızın cebine fayda etmiyor mu? Ediyor. İşte bunlar maalesef ne ekonomiden anlıyorlar, ne projelerden anlıyorlar. Ama biz yolumuza devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, karşımızda bir yıkım ekibi var.
Bu yıkım ekibi gözünü öyle karartmış ki eski Türkiye'yi tekrar gündeme getirmeye çalışıyorlar. Koalisyonları gündeme getirmeye çalışıyorlar. Benim buradaki yaşı müsait kardeşlerim koalisyonları çok iyi hatırlar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sana iki bakanlık verdim. Üç tane milletvekili transfer ettim. Hadi hükümeti kuralım dedikleri zamanları hatırlıyorsunuz değil mi? Yedi aylık bir senelik hükümetleri hatırlıyorsunuz değil mi? Bakınız, bu yedili koalisyonun bir tane ortağı var. Meral Akşener. Geçen gün çıkmış utanmadan ne diyor biliyor musunuz? Bu memlekette en rahat dönem koalisyonlar dönemiydi. Biz hastane kuyruklarını çok iyi hatırlıyoruz. Terörün kol gezdiği zamanları çok iyi hatırlıyoruz. Belki Meral Akşener Sırça Köşkü'nde bakanlık yapıyordu ama bu millet terörden inim inim inliyordu. Her gün bombalar patlıyordu. Onun için bu koalisyonu getirmeye çalışanlara müsaade etmememiz lazım. Ve bu kirli pazarlığı o kadar arttırdılar ki değerli kardeşlerim. Şu anda sadece yedili koalisyon kendi arasında pazarlık yapmıyor. Şu anda terör örgütleriyle pazarlık yapıyorlar. Kandil'deki sözde liderler her gün açıklama yapıyor. Ne diyorlar? Hapisteki arkadaşlarımız on dört Mayıs'ta hapishaneden çıkacak diyorlar, değil mi? Kime güvenip bunu söylüyorlar? Kılıçdaroğlu'na güvenip söylüyorlar. Sadece P K K mı? FETÖ her gün açıklama yapmıyor mu? Biz Türkiye'ye döneceğiz. K H K'lıları tekrar askere, polise, adliyeye sokacağız demiyorlar mı? Kime güveniyorlar? Kılıçdaroğlu'na güveniyorlar. Ama bizim aziz milletimiz, bizim cefakar vefakar milletimiz bu memleketi terör örgütlerine peşkeş çektirmez. Bunun karşısında durur. Onun için değerli kardeşlerim, sağlam durmamız lazım. on dört Mayıs'ta P K K kimi destekliyorsa onun karşısında durmamız lazım. Buna var mıyız? on dört Mayıs'ta FETÖ kimi destekliyorsa karşısında durmamız lazım. Buna var mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, bakınız, belki genç kardeşlerimiz bunu bilmez. O koalisyonları hatırlamaz. Onlara bunu çok güzel anlatmamız lazım. O sıkıntıları, bu memleketin neler çektiğini anlatmamız lazım.
O gençlere şunu söylememiz lazım. Size vaat ettikleri koalisyon. Ama Recep Tayyip Erdoğan ne vaat ediyor? Teknofest kuşağını vaat ediyor. İHA'ları, SİHA'ları, TOGG'u yapan mühendisleri vaat ediyor. Onun için gençlerin önüne hangi lider vizyon koyuyorsa gençlere onu çok güzel anlatmamız lazım. Buna var mıyız? Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Bakınız, bizi beklediniz. Biraz geç kaldık. Öncelikle hakkınızı helal edin diyoruz. Ama şunu canı gönülden söylemek istiyorum. Bakın burada milletvekili arkadaşlarımız var. Sizi mecliste temsil edecek milletvekili arkadaşlarımız var. Bursa'nın marka değerini yükseltecek milletvekili arkadaşlarımız var. Onları salimen meclise göndermemiz lazım. Ama şunu da bilmenizi istiyorum. Evet, milletvekilleri olarak sizi mecliste temsil edeceğiz ama Karacabey'in artık bir tane de bakanı var. O bakan bu ilçeye hizmet etmek için buradaki ortaklarımız, ittifak ortaklarımız, ilçe başkanımız, belediye başkanımız neyi istiyorsa onu yerine getirmek için hazır ve nazır. Biz gün, sadece seçimden seçime ilçeleri hatırlayan bir siyasi hareket değiliz. Biz sizlerin bağrından çıktık. Sayın Cumhurbaşkanımız hep milletiyle yürüdü. Milletiyle büyüdü. Onun için bu yola hep beraber devam edeceğiz. Buna var mıyız? Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Dik duracağız, sağlam duracağız. Bu terör örgütlerinin önünü açmayacağız. Ve Allah'ın izniyle on dört Mayıs'ta bu meydanda tekrar şükür namazı kılacağız. Zafer kutlaması yapacağız. Ama bunun yolu çok, bunun yolu çok çalışmaktan geçiyor. on dört Mayıs'a kadar durmayacağız, dinlenmeyeceğiz. Hepimizin telefonu var değil mi? Orada telefon rehberlerimiz var değil mi? O rehberlerimizdeki her bir arkadaşımızı, eşimizi, dostumuzu arayacağız. Diyeceğiz ki bu Türkiye'nin kader seçimi. Türkiye tam bağımsız kendi ayakları üzerinde mi duracak? Yoksa birilerinin ağzının içine bakan, başka ülkelerin peşinden giden bir ülke mi olacağız? Bunun kararını on dört Mayıs'ta vereceğiz. Senden bu seçimde oy istiyorum diyeceğiz. Reise bir oy istiyorum, Cumhur İttifakı'na bir oy istiyorum diyeceğiz. Buna var mıyız?
Eğer bunu yaparsak değerli kardeşlerim, emin olun bizim başaramayacağımız hiçbir şey olmaz. Bakınız bu eski Türkiye kalıntıları var ya, koalisyonu getirmek isteyenler var ya, bakın bunları tarihin çöplüğüne gönderelim. Emin olun bu ülkenin geleceği çok farklı olacak. Bu ülkenin ufku daha aydınlık olacak. Kardeşliğimiz daha da pekişecek. Ve ondan sonra kararlılıkla Türkiye yüzyılına hep birlikte ilerleyeceğiz. Ve inşallah Türkiye yüzyılını bizim evlatlarımız, gençlerimiz inşa edecek. Biz Türkiye'nin otomobilini elektrikli yaptık ya, bizim evlatlarımız var ya hidrojenlisini yapacak. Biz şu anda uyduları uzaya gönderiyoruz ya, bizim evlatlarımız insanlı uzay mekiklerini, mekiklerini uzaya gönderecek. Çünkü biz istersek en iyisini yaparız. Örnek mi istiyorsunuz? İşte Türkiye'nin otomobili burada. Vatandaşlarımız bunu gördüğünde helal olsun. İşte biz bunu yaptık. Allah devletimize zeval vermesin diyor. Bunu dedirtebilmek var ya, dünyanın en mesut şey işi. Ve inşallah biz bu gururları size yaşatarak ve inşallah Türkiye'yi kalkındırarak, ekmeğimizi büyüterek Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Ben tekrar şu coşkuyla bizi karşıladığınız için, şu heyecanla bizi karşıladığınız, bu heyecanı bize yaşattığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Ama son kez sizlerden söz almak istiyorum. on dört Mayıs'a kadar kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durdurak dinlemeden çok çalışmaya var mıyız? on dört Mayıs'ta sandıkları patlatacağız mı? Cumhurbaşkanımızı o kaptan köşküne tekrar oturtacağız mı? Allah sizlerden razı olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sanayi ve Teknoloji Neyse onu söyle. Doğruya doğru. Eğmedik bükmedik. Doğruya doğru. Asla diz çökmedik. Doğruya doğru.